Herkese merhaba, iyi akşamlar. Derbinin sonucu hep söylediğimiz gibi Galatasaray kendi standardına uygun oynarsa Galatasaray'ın lehine olur demiştik. Öyle de oldu. 2-1 kazandı. Galatasaray 4-1, 5-1, 6-1 de kazanabilirdi. Attığı iki golün dışında ben saydım 5 tane %100 gol pozisyonu var. 2 tane sadece Barış harcadı ilk yarıda. %100 olarak nitelendirebileceğimiz 2 gol pozisyonu. Sadece Galatasaray ilk yarıda 4-1 bu maçı bitirebilirdi. Baba hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Hı. Evet, bu arada
Yalnız Fenerbahçe'nin attığı gol VAR'da gol falan dedi ya, bence gol değil.
bence de offside.
Bence de kesin gol değil. Nasıl VAR bunu nasıl tespit etti? Nereden şeyi aldı, çizgi aldı? O belli değil. Yani kesin değil. Galatasaray kendi standartlarında oynadı. İşte birinci yarı çok iyi oynadı. İkinci yarının başlarında birazcık baskı yedi ama daha sonra 60'tan sonra Galatasaray daha güzel oynamaya başladı. Çok pozisyonlar üretti. Davinson Torreira'nın vuramadığı iki tane top var. Barış'ın vurduğu 2-3 pozisyon var. Osimhen'in vurduğu çıkardı. Yani çok pozisyon var. Senin de dediğin gibi 5 de olurdu, 6 da olurdu, 7 de olurdu. Ama Davinson'a da kutlamak lazım. Kaleciyi de aşan, topa giren kaleciyi de aşan, kaleye giren topu Davinson çok güzel bir rövaşatayla çıkarttı. Onu da kutlamak lazım. Osimhen ne kadar iki gol atıp ne kadar haklı bir şey yaptıysa katkı, Davinson'un da katkıları unutulamaz. Ayrıca Eren'i de tebrik etmek lazım. Eren kaleciyle karşı karşıya kalan Talisca'nın ayağından topu hiç faul yapmadan nasıl aldı? Çok büyük işler yaptı Galatasaray bu maçta.
Evet.
Haklı bir galibiyet aldı. Tabii maçta konuşulacak futbolun dışında başka şeyler de oldu. Futbol dışı olaylar da oldu. Özellikle Jose Mourinho'nun Okan Buruk'un burnuna yaptığı darbe, onun yere düşmesi, iyi ki burnu kırılmadı. Yani böyle bir teknik direktör nasıl olabilir? Hayret ediyorum.
Evet. Hukuk diliyle bir konuşacağız.
Barış Alper'in saldırıya uğraması ve ondan sonra kırmızı kart görmesi falan, bunlar çok çirkin hareketler.
Evet. Uluslararası hukuk literatüründe bir kelime vardır Latinceden gelme. Persona non grata. İstenmeyen adam. Bence istenmeyen adam olmalı. Türkiye'ye gelip Türkiye'de futbolu geliştireceğine, Türkiye'de futbol Avrupa'da, Avrupa ve dünyada daha çok konuşulmasını sağlayacağına hep böyle skandallarla konuşuluyor. Mourinho ettiği şikayetlerle en sonunda da bu hareketi yaptı. Bence istenmeyen adam ilan edilmeli. Ne dersin baba?
Bence de öyle yani. Ben bu yaşa geldim. Bir teknik direktörün karşılaştığı takımın teknik direktörüne bu şekilde şiddet uyguladığını ilk defa görüyorum. İlk defa şahit oluyorum. Nasıl bu iş ya? Bu nasıl? Türkiye'de bunu nasıl yapabiliyor ya?
Evet.
Anlamış değilim. Bir de bunun dışında yani oyun devam ederken yedek oyuncular Mert Hakan Yandaş ve o Ankaralı olan
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci sahanın içerisine giriyorlar. Sadece kart görüyor. Mert Hakan görüyor. Öbüründe bir şey yok. Ya böyle bir şeyler nasıl olabiliyor ya? Bu futbolcular yani demek ki Fenerbahçe'nin birden çok çalıştırıcısı var.
Hı hı. Anladım.
Galatasaray bu maçta çok iyi oynadı bence. Bundan sonra da böyle devam eder diye düşünüyorum. Sürekli de bir haftadır söylüyordum Galatasaray Fenerbahçe'yi Fenerbahçe stadında yenecek diye. Gene 5-0 6-0 olabilirdi. Grahams'ınız zamanında olduğu gibi. Ama yani ben şampiyon olmuş gibi mutlu oldum.
Evet.
Haklı bir galibiyet elde etti çünkü.
Okan Buruk açıklama yapıyor şu anda. Hemen bakalım ne diyor. Okan Buruk şunu söylüyor. Rakibimizin ilk tehlikeli atağı gol oldu. Biz çok iyi oynadık. Fenerbahçe'nin golünde bence offside vardı. Çizgiye inanmıyorum diyor. Ben de %100 böyle olduğunu düşünüyorum. Yanlış çizgi.
Ben ne inanmıyorum. Gördük ya. Defalarca gördük ya. Kesinlikle offside'ı ya.
Evet. Çok iyi başladık. İlk 45'te hem attığımız 2 gol hem de kaçırdıklarımızla devrede 3'ü 4'ü bulabilirdik. Rakibin ilk atağı gol oldu. Enteresan bir çizgi vardı. Net şekilde offside olarak gözüküyordu ama çekilen çizgi bize garip geldi diyor. Bu yabancı hakemler, gelen yabancı hakemler offside yere offside sistemini bilmedikleri için yanlış çekiyorlar ve offside olan pozisyonu gol saydılar. Yani Fenerbahçe'ye ilk yarıdaki lig maçında olduğu gibi bir gol hediye etti hakemler. Okan Buruk maçın ardından sonuna kadar pozisyona girdik. İkinci yarı pozisyonlarda verdik. Bugün 6-7 gol atabilirdik. Rakip de 2-2'yi bulabilecek bir şans yakaladı. Oyuncularımı tebrik ediyorum diyor.
Ve her galibiyet da olumsuz yansır ama sonuçta bir kupa maçıydı.
Evet, evet.
Tekrar lige odaklanmak zorundayız. Kazanmak burada iki kez kazanmak psikolojik olarak avantaj sağlıyor. Tabii ki bu gerçek. Bugün ne kadar iyi bir takım olduğumuza dair örnek verdik diyor. Mourinho arkadan gelip burnumu sıktı. Tabii ki şık bir şey değil. Çok da abartmayacağım ama şık bir şey değildi. Maç öncesi de maç sonu da birbirimizin elini sıkmamız gerekirdi. Çok önemli değil diyor. Mourinho gelip Okan Buruk'un elini de sıkmamış. Okan Buruk onun elini sıkmıştı Ali Sami Yen'deki maçta.
Ya bir defa teknik direktörlük şeyi özelliği kalmamış. Onun dışında insani davranışlar yani karakteri de kalmamış.
Evet.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Akıl alır gibi değil. Yani bundan sonra hangi takım onu ister, hangi takım onu gel bizim takımı çalıştır der bilmiyorum yani.
Evet. Bundan sonra gideceği yer herhalde Arap Yarımadası olur ya da Katar'da bir takıma gider. Ben bu adamın
Gitsin nereye giderse gitsin ya.
şimdiden
Defolsun gitsin ya.
kötü bir şöhrete sahip olduğunu, istenmeyen adam ilan edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu hareket çünkü böyle bir hareket. Okan Buruk abartmayalım demiş ama abartılmayacak bir şey değil. Herkese Türkiye'yi rezil etti. Ve de dikkat ettin mi? Yani o kadar polis girdi ama yine Mourinho'nun saldırısını önleyemediler. Bence sahada 200'ün üzerinde polis vardı maç sonunda.
Evet, evet, evet. Maalesef, maalesef. Şimdi Ali Sami Yen stadında böyle bir şey oldu mu? Böyle bir şey olmadı.
Olmadı tabii. Hiçbir şey olmadı. İstedikleri gibi sevindiler.
Hiç kimsenin,
Berabere kaldıkları için bol bol sevindiler ve gittiler.
evet, ondan sonra da bizi işte maymunlar gibi tepiniyorlar diye bir laf çıkarttı.
Güvenlik.
Şimdi tepsin bakalım neler gibi tepinirse tepinsin.
Evet.
Bizi ilgilendirmiyor. O yeter yani. Kendi sahalarında Galatasaray'dan iki galibiyet, mağlubiyet aldılar. O onlara yeter.
Hı hı. Icardi bir açıklama yapmış baba sosyal medya hesabından. Şunu söylüyor Mauro Icardi. Bu sadece handball oyunu değil. Boksta oynuyorlar bunlar. Hem elleriyle topla oynuyorlar. El var. Hakemler buna elleriyle oynamalarına izin veriyor. Hem de boks yapıyorlar demiş. Mourinho'nun Okan Buruk'un burnunu sıktığı anı paylaşarak. Mauro Icardi.
O da var. O da var. Amrabat'ı ben güreşçi olarak güreşçi sandım ya orta sahada.
Evet, güreş, bir de güreşçiye benziyor, evet.
Güreş yapıyor. Amrabat var ya, güreş yapıyor adamlar.
Aynen. Aynen.
Neyse yani hak ettiklerini aldılar.
Şimdi, hak ettiklerini aldılar. Ben golün de bedavadan hediye edildiğini düşünüyorum ama Galatasaray farkı arttırabilirdi. Barış Alper çok harcadı gerçekten. İyi mücadele etti ama çok pozisyon harcadı. O karşı karşıya kaldığı iki pozisyonda da golü atmalıydı. Bir tanesinde defans araya girdi.
Evet, yerden vurdu, yerden vurdu. Onu üst direğe doğru vurabilirdi. Yani birkaç tane pozisyon harcadı.
Evet.
Bir de top yere inmeden vurmaya çalıştı.
Şimdi
Onu da düzgün vuramadı. Ayağıyla indirse önüne onu da gol yapabilirdi. Ama sonuçta sonuç iyi oldu. Yani oyun da iyiydi yani. Öyle 2-1 yendi ama iyi bir oyunla bu sonuca ulaştı. Bir de rakip sahada. Rakip sahada.
Fenerbahçeli futbolcular maç sonunda röportaj vermeyi reddetmişler. Ne diyorsun bu iş için?
<laughs> Ne diyecekler?
Söyleyecekleri bir şey yok. Galatasaray maçın sonunda
Yüzleri yok ki. Mourinho zaten kırmızı kart gördüğü için şeye gelemedi. Röportaja falan gelemedi. Yardımcısı kırmızı kart gördüğü için gelemedi. Hangi yüzle gelecekler? Şimdi hakeme ne kabahat bulacaklar? Onu bilmiyorum yani. Yarın gene yumurtlarlar. Onların bir sözcüsü var ya, o gene açıklamalar yapar.
Bakalım ne diyecek o Acun, Acur ne diyecek?
Evet.
Çok merak
Evet, evet. Gene açıklamalar yaparlar.
Ben bir yorum yapayım maçla ilgili. Benim yorumum özetle şu. Bugün Galatasaray kendi standardında oynadığı zaman, tempo yaptığı zaman, agresif baskı yaptığı zaman, topu iyi kullanıp ikinci topları, yani kaybettiği topları hızlıca aldığı zaman Galatasaray'ın bu ligde tek rakibi var. Onu gösterdi Galatasaray kendisi. Başka hiç kimse Galatasaray'a rakip olamaz. Bu birinci yorum. İkincisi, Galatasaray kendi standardında oynadığı zaman ligi de kupaya da alacaktır. Bugün özellikle ilk yarıdaki oyun Okan Buruk gitsin, Okan Buruk'ta bu iş olmayacak, şampiyonluğu kaybedeceğiz diyen Galatasaraylılara esaslı bir cevap oldu bence. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Final için ben Konya'da deplasmanda oynanacak maç. Konya deplasmanında olacak Galatasaray. Muhtemelen biz Konya'ya gideriz o maça, yarı final maçına. Geçerse finalde ben rakibin Beşiktaş olmasını istiyorum. Serdal Adalı son derbinin hakemi Yasin Kol'la helalleşti. Beşiktaş'a güzel Beşiktaş adına kararlar verdiği için, Galatasaray'ı 10 kişi bıraktığı için helalleşti. Bakalım o maçta da helalleşebilecek mi? Ben bir Beşiktaş rövanşı olmasını, o yüzden Beşiktaş'ın da finale çıkmasını istiyorum. Ne dersin?
Beşiktaş'ın finale çıkmasını ben çok kolay görmüyorum.
Hı.
Çünkü Beşiktaş oyun oynamıyor ki yani. İyi oyun oynasaydı 9 kişilik Konyaspor'u yenerdi.
Ay.
10 kişi kendi sahasında 10 kişi kalmış Gaziantep'i yenerdi. Yenildiler onlara.
Hı.
Beşiktaş oyun oynamıyor. Şansa işte Yasin Kol diye birini getirdiler. Görevlendirilmiş birini. O da görevini yaptı gitti.
Hı.
Ama Cihan Aydın çok fena yönetmedi maçı. VAR'a gitti işte Galatasaray'ın lehine penaltı verdi. Adamın eline çarpıyordu. Normal pozisyonda değildi, açıktı. O normaldi. Ama Galatasaray'a atılan golde VAR'ın büyük hatası var. Yani o çizgiyi neye göre yaptılar?
Nasıl yaptılar bilmiyorum. Ben o Galatasaray o gol için gol yedi olarak görmüyorum. Ama onun dışında da pozisyon yakaladılar. İki tanesini <clears throat> kalecimiz çıkardı. İyi oynadı. Çok iyi oynadı. Bir tanesinde kaleye girerken Davinson çok güzel bir hareketle çıkardı. Galatasaray zoru kolaylaştırdı bence. İyi bir oyunla hak ettiği şeyi, galibiyeti aldı. Evine mutlu mutlu döner. İşte taraftarlarımız da mutlu olurlar. Tabii Okan için aşırı <clears throat> tepki gösteren izleyicilerimiz de biraz sabırlı olsunlar isterim. Biraz sabırla.
Trabzonspor bugün zor da olsa Bodrumspor'u geçti ki ben Bodrumspor teknik direktöründe bir karakter noksanlığı olduğunu düşünüyorum. Bugün nasıl oynattı? Bir hafta önce hafta sonu Fenerbahçe'yi nasıl oynattı takımını? Neyse. O da cevabını Ali Sami Yen'e geldiğinde alacaktır bence Bodrum Teknik Direktörü Morais. Ali Sami Yen'de onun karakteriyle ilgili bir analiz yapacak tribünler. Bundan eminim. Bu bir. İkincisi Trabzonspor hafta sonunda Fenerbahçe'ye geliyor. Lig yarışı nasıl şekillenir bu sonuçtan sonra sence?
Valla Trabzonspor maçını bu akşam ben beğenmedim. Beğenmedim. Şansa turu geçtiler bence.
Hı hı.
Şansa geçtiler. Bodrumspor çok iyi oynamıştı. Yani Fenerbahçe maçındaki Bodrum başka gitmiş, bir başka Bodrumspor gelmiş. Bundan önceki Fenerbahçe maçından önce de çok iyi oyun oynuyorlardı. İşte Rize'de yendiler falan ettiler filan ettiler. Ama Fenerbahçe'ye kendi evlerinde deyim yerindeyse yattılar.
Aynen öyle. Resmen yattı herif. Ve ardından da çıktı hiç utanmadan pişkince dedi ki ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isterim dedi.
Evet.
Bunun kişiliği, karakteri bu işte.
Ve
Yani böyle tipleri getiriyorlar.
o takımını kurtarsın. Şimdi lige düştü ligden düşmeden takımını kurtarsın bakalım kurtarabileceksin.
Evet. Evet.
Kurtarabilsin. Yani bence ligden düşecek üçüncü takım Bodrumspor'dur.
Peki hemen mesajlara.
Dördüncüyü de bilemiyorum. Sivas 5-0'lık bir galibiyet elde etti. Ama bu hafta Sivas'ın zorlu bir maçı var Alanya'da herhalde. O ne olur bilmiyorum.
Peki.
Onlar bizi ilgilendirmiyor. Fenerbahçe'nin aldığı sonuçlar da ilgilendirmiyor. Galatasaray bugünkü gibi oynasın <clears throat> %90 şampiyon.
Hı hı. Hı hı. Peki.
<laughs> Sanırım şöyle bir şey var. Ziraat Türkiye Kupası'nda görülen kartlar liglere geçmiyor.
Kırmızı kart geçerli değilmiş ki bugün Frankowski oynadı. Buradan onu anlıyoruz.
Evet. Evet. Şimdi Osimhen de sarı kart cezalısıydı. O Konya maçında oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Ama o buradaki kupada herhalde
Yok geçmiyor. Yani kupayı etkilemiyor.
sadece Barış oynamayacak kırmızı kart gördüğü için.
Evet. Peki.
Onun yerine de bir çözüm olabilir. Bugün Yunus fena oynamadı. Fena oynamadı. Yani bugün kadro çok iyiydi. Çok iyi işler yaptı. <clears throat> Galatasaray kendine gelmiş gibi görünüyor.
Peki. Hemen sorulara bakalım. Çok fazla soru var. Adem Çelik diyor ki iyi yayınlar Özgür abi, Mehmet amca selamlar. Bu Mourinho denen şahıs için ağzımı bozmaya değmez. Gerçekten hazımsız bir insan diyor. Abdurrahman Karafil, güzel abim çok iyi oldu. Yan yapısı yalısı yerle bir ettik dilerim. Finalde Beşiktaş'ta eşleşip bu hesabı kapatırız diyor. Ben de aynı temennide bulunuyorum. Serdal Adalı hakemle de helalleştikten sonra Beşiktaş'ta eşleşmek bence çok daha anlamlı olacak. Sezon finali yapmak bakımından. Saadettin Kaymakçı ne mutlu Galatasaray diyene bu Fenerbahçe'nin teknik direktörünün en az 5 maç ceza alması lazım. Ben 10 maç diyorum. Tabii tahkim aşamasında düşer. Ne diyorsun? Kaç maç ceza alır baba?
Mourinho mu?
He.
Mourinho ya şey ne derse, Ali Koç ne derse o olur ya.
Evet doğru. Çünkü kurullar da ceza kurulu da hukuk kurulu da bunların elinde emrinde. Kemal Öksüz doğru söylüyorsunuz. Kanserden vefat eden bir Barcelona teknik direktörü vardı. Önce Pep Guardiola'nın yardımcısıydı. Guardiola'ya gittikten sonra Barcelona'da çok başarılı oldu. Kanser hastası olmasına rağmen o adamın vefat eden Tito Vilanova'nın da eline gözünü sokmuştu bu Mourinho. Böyle bir tip bu Mourinho. Yani persona non grata olması lazım gelen bir tip. İstenmeyen adam. Yani bununla ilgili söylenecek çok söz var da gereksiz yani değmez bence. Yarından tezi yok, acilen ilk olarak Osimhen'in tapusunu almak lazım diyor Saadettin Kaymak. Osimhen'e bu soru soruldu. Ben Galatasaray'ı çok seviyorum dedi. Burada kendimi aidiyet duygusuyla buradayım dedi ve şunu net biliyorum. Yani Osimhen isterse Galatasaray %100 planını yaptı ve Osimhen bütün haklarını alacak.
Bence de alsın yani, alması gerekir. Attığı ilk gol muhteşemdi yani.
Evet. Bu arada baba bildin, tebrik ederim.
Çok güzel.
Bu maçı kazanırız demiştin. Kazandık.
Genelde yani oyunlara bakıyorum da ona göre söylüyorum. Beşiktaş için de kazanırız demiştim. Ama orada bir kaza oldu. Bir hakem kazası oldu. Bir de Galatasaray iyi oynamamıştı. Galibiyeti hak etmemişti. Öyle bir şey olmuştu. Ya orada yanıldık. Oluyor böyle şeyler. Bizimki bir tahmin yani.
Gold Eye, Gold Eye pardon. Gold Eye 1905 ilk yarı 4 net kaçtı diyor. Doğru söylüyorsun. Emre Cansu yapı da yetmedi diyor. Düşünen adam selamlar Özgür Bey, bayramınızı kutlarım. Babanızın ellerinden öperim diyor. Doğru söylüyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Gökhan Lök, bir Türk teknik direktörü arkadan kalleşçe saldırmanın cezası ne olur acaba? Alacağı ceza ligde mi çekecek yoksa kupayı da mı kapsar? Kupadan zaten elendi. Yani onu düşünmeye gerek yok ama ligde bence 10 maçta cezalandırılmalı. Fakat kurullar, Merkez Hakem Kurulu'ndan tutun da hukuk kuruluna kadar hep Ali Koç'un, Hacı Osmanoğlu onların emrinde. Bir de federasyondaki ikinci başkan Mecnun Otyatmaz. Bence federasyonu o yönetiyor. Hacı Osmanoğlu da başkan sıfatıyla görünen kişi. Yani o üçü belirlediği için çok fazla ceza vermezler. Ama hakkı 10 maç en az. Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray, saygı duyun demiş Murat Fırat. Ve Cenker 4-1 bitecek maçtı. Mourinho son çare burun sıktı diyor. Evet, bu maçta tarihi fark olabilirdi. Bence Galatasaray tarihi farkı kaçırdı. İlk yarı 5 olacak maç 2-1 bitti diyor Murat Fırat yine. %100 Poyraz gerçek şampiyonu gördüler diyor. Mourinho milli güvenlik sorunudur diyor. Düşünen adam, katılıyorum. Fenerbahçe maçı iptal ettirmeye çalıştı. Net gördüm, hissettim bunu. Çıkardığı olaylar bilinçliydi Fenerbahçe'nin diyor Emrah. Emrah doğru mu söylüyor baba sence? Olabilir mi böyle bir şey?
Valla evet, öyle bir girişim oldu. Yani olaylar nasıl başladı orayı göremedik. Sonradan gördük ama Barış Alper kısa yoldan çıkmak istiyordu. Hakem onu dedi ki şu sahanın içinden git dolan geldi. O dolan gelirken de herhalde Fenerbahçe kulübesinin önünden geçiyordu. O arada saldırılar oldu. Kim saldıracak? Namert Hakan var ya, o saldırmıştır.
Mert Hakan.
Ondan sonra diğerleri saldırmıştır. Hem kendileri kırmızı kart gördüler ama hakem yapılması gerekeni yaptı. Yardımcılarını da yanına çağırdı. Olayların durulmasını bekledi ve oyunu devam ettirdi.
Peki.
İşte 11 dakika uzatma vermişlerdi.
Hakem
15 dakika sonuçta 15 dakika 16 dakika uzadı maç. Ama sonuç güzel oldu.
Fener'e gol hediye etti. Hakem Fener'e gol hediye etti ama onun dışında maçı iyi yönetti bence.
Ya o hakeme bir şey demiyorum o konuda. Onu VAR hediye etti.
Yani VAR hediye etti. Yani buna rağmen hakem birazcık iyi yönetince maçı Fenerbahçe'nin düştüğü hali görüyoruz.
Her zaman ben diyorum ki yani şimdi Fenerbahçe eğer doğru dürüst maçlar yöneltilseydi 15 fark yemişti Galatasaray'da.
Hı. Evet, 15 fark atmıştı Galatasaray.
Öyle yani.
15 fark atardı. 15 puan fark. Evet,
Evet, öyle olmalıydı yani. Çok haksız aldığı çok puanlar oldu.
sağlar mı? %100 psikolojik üstünlük sağlar. Yasin Soy'dan %100 net offside Özgür Bey Fener'e geldiğinde bu tür pozisyonlar nedense kurallar değişiyor demiş. %100 haklısınız ve %100 psikolojik üstünlük sağlayacak Galatasaray. Bence Fenerbahçe bundan sonra ligde de çok puan kaybedecek ve Galatasaray lig bitmeden şampiyonluğunu ilan edecek. Baba benim fikrim bu. Sen ne dersin?
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, bence Fenerbahçe'de çözülme başlayacak bu maçtan itibaren. Bugün Ali Koç'un istifaya davet edilmesini bekliyorum ben. Doğum gününde Fenerbahçe taraftarı onu doğum günü hediyesi olarak istifaya davet edecek. Yarından itibaren Mourinho'nun da gidişi söz konusu olacak. Kupadan elendi. Avrupa'da yok. Ligde 6 puan geride. Bu puan farkı da açılacak ve Galatasaray lig bitmeden, bakın söylüyorum, şampiyonluğunu ilan edecek.
Bence de öyle olacak.
İyi yayınlar Özgür Bey.
Yani son maçlara şampiyon olarak girecek. Şampiyonluğunu garantileyecek. Bundan sonra Galatasaray maç falan kaybetmez. Bundan sonra herhalde hafta sonunda Samsun'la oynayacak. Onu yenecek.
Yok, bay, bu hafta bay.
Ondan sonra bay geçecek. Bu hafta bay mı?
Evet, bu hafta bay.
İyi. Olsun bakalım, dinlenir.
Hı hı. Evet, artık yayınımıza son noktayı koyuyoruz. Galatasaraylı bütün oyuncuları tebrik ederiz. Bence genel itibariyle hemen hemen bütün oyuncular iyi oynadı bu maçta. Takım oyunu da iyiydi. Zaman zaman gene pas hataları yapsa da Galatasaray daha az pas hatası yaptı. Kendi karakterine uygun bir oyun ortaya koydu. Memleketime selamlar demiş Yılmaz Turgut. İlk 30 dakika boykota katıldım. İkinci golü atınca arada bir açtım. Maçı tam seyredemedim diyor. <laughs> İyi yapmışsınız Yılmaz Bey. Abi Okan Buruk Fenerbahçe'yi özellikle Mourinho'nun psikolojisini net bozmuştur. Psikolojik üstünlük kimde çok belli oldu demiş Yusuf Demir. Görkem Ak, Özgür Bey Acun'u merak ediyorum. Savunacak mı? Acun tabii çıkar, yeni bir şeyler üretmeye çalışır bir takım. Yani bu hakemle bakın gerçek bir hakem. Buna rağmen yani hakem iyi olmasına rağmen yine Fenerbahçe'ye gol hediye edildi. Yani bir maçta doğru bir hakem yönetimi gördüğünüzde Fenerbahçe'nin düştüğü durumu görüyorsunuz. Fenerbahçe'ye şu ana kadar kırmızı kart çıkmamış ya. Galatasaray'a 5 tane kırmızı kart çıktı.
Ama bugün çıktı yalnız.
Bu maç 7 tane.
Bugün çıktı.
Bir de oynamayan oyuncusuna çıktı. Hakan, Mert Hakan en Evet.
Evet. Oynamayan oyuncusuna çıktı. Namert Hakan'a çıktı.
Evet. Yusuf Demir diyor doğru söylüyorsunuz. Yunus, ama Yunus da fiziksel olarak çok düşmüştü yani. Bugün topu iyi kullandı belki ama daha fazla etkili olmalı, fiziksel olarak oyuna girmeli. Özcan Özder, Özgür Bey Galatasaray hakkıyla maç kazandı ama bunu kendine yediremeyen Mourinho Okan hocamıza saygısızca ve terbiyesizce hakareti ülkemize ve milletimize yapılmıştır diyor. Ülkeye yapılan haksızlık, hakaret bu. Ben de öyle değerlendiriyorum. Refik Baloğlu bunu...
Tabii senin dediğin gibi en az 10 maç ceza verilmesi lazım.
Evet. Evet. Galatasaray inşallah bu sene de şampiyon. Reader kolay gelsin Fenerbahçe'ye ne oldu böyle? Eskiden elit bir takımdı. Tamam rakibiz ama bu kadar da olmaz. Hep kavga dövüş diyor. İşte Fenerbahçe'yi Ali Koç'un getirdiği durum bu. Mourinho'ya ceza gelir mi? Centilmenliğe aykırı pozisyon ceza gelmeli. 10 maç. Bence 10 maç ceza verilmeli. Tabii tahkime giderse bu 7 maça falan düşürülür ama daha az ceza vereceklerdir. Fakat Mourinho'nun artık Türkiye'de olmaması gerekir. İstenmeyen adam ilan edilmeli. Resmi olarak tabii bu yapılamaz. Çünkü istenmeyen adam diplomaside oluyor. Sınır dışı ediliyor. Ülkeye girmesi engelleniyor ama manevi olarak taraftarlar böyle bir kampanya başlatabilir. Mourinho doktormuş, kulak burun boğaz doktoru diyor Gökçe Acer.
<laughs> <laughs> İroni yapmışlar.
Aldık, cezası çekti abi, aklıma geldi. Hani 4 maç 2 maça inmişti o zamanlar diyor. Doğru söylüyor Adem.
Evet, evet.
Evet. Offside sisteminden gol yedik diyor. Doğru söylüyorsunuz. Alimatik offside sistemi doğru bir benzetme. Okan Hoca'ya sonuna kadar güveniyorum. Okan Hocam Mourinho'dan şikayetçi ol. Okan Hocam darp raporu al. Okan Hoca'yı eleştirenler özür dilesinler hemen demiş Tyler. Baba var mı eleştirinde ve ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik ekleyeceğim bir şey yok. Söyleyeceklerimi söyledim. Galatasaray haklı bir galibiyet elde etti. O yani galibiyet önemli ama iyi oyuna galip gelmesi daha da önemliydi. Galatasaray her ikisini birlikte yaptı.
Evet. Peki. Baba çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Görüşmek üzere. Herkese mutlu akşamlar.
Görüşürüz.
Galatasaray'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Galatasaray bu sezonu bence 2 kupayla kapatacak. Finalde de Beşiktaş olursa harika bir rövanş olacak. Çok anlamlı bir rövanş olacak. Helalleşmenin rövanşı olacak. Bu helalleşme zaten ülkenin başına çok büyük belalar getirdi. Bu Kılıçdaroğlu'yla başladı bu helalleşme saçmalığı. <laughs> Devam edip gidiyor futbola da Serdar Adalı'yla yansıdı. Helalleşmenin rövanşını bence kupa finalinde yapmalı Galatasaray. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Umarım öyle olur.
Evet. Görüşmek dileğiyle.
Evet, yani finale kalırsa öyle olur.
Evet. Finale kalırsa.
Şimdi yarınki maçta eğer turu geçerse, Göztepe'yi eleyip geçerse Trabzon'la karşılaşacak. Bakalım Trabzon'la ne yapacak? Yani o turda geçeceği kesin değil ki yani. Umarım geçer. Ondan sonra son dersini bizden alır.
Peki. Çok teşekkür ederim herkese. Baba ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, senin de ağzına sağlık. İyi geceler dilerim.
İyi geceler.